Ünlü oyuncu Hafsanur Sancaktutan hastaneye kaldırıldı ve apar topar ameliyat alındı. Ünlü oyuncu Hafsanur Sancaktutan bir milyon aşkın takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından hastane odasına çekilen bir karesini yayınladı. Bu paylaşımı sevenlerini endişelendiren ünlü oyuncu Hafsanur Sancaktutan gelen mesajlar üzerine açıklama yaparak ameliyat olduğunu duyurdu. Gülperi, Aşk Ağlatır, Son Yaz, Darma Duman, Ya Çok Seversen, Dünya ile Benim Aramda gibi yapımlarda kamera karşısına geçen yirmi dört yaşındaki ünlü oyuncu Hafsanur Sancaktutan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar adından söz ettiriyor. Ünlü genç oyuncu son olarak bir nokta üç milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yaptığı paylaşımla gündeme geldi. Ünlü oyuncu Sancaktutan hastane odasına çekilen bir fotoğraf karesini anne gözü, anne yüreği notuyla yayınlayıp ardından annesinin yer aldığı kareyi bütün annelerin ellerinden öperim, başta annem notuyla paylaştı. Kolunda serum takılı olan ünlü oyuncunun hastane odasına yaptığı paylaşım sevenlerini derinden üzdü. Sağlık durumu merak edilen Hafsanur Sancaktutan'a ne olduğu merak edildi. Gelen mesajlar üzerine ünlü oyuncu açıklama yaptı. Ameliyat olduğunu duyuran genç oyuncu merak etmeyin, her şey yolunda, ön çapraz bağım ve menisküsüm yırtıldı ama ameliyatımı oldum, kısa sürede sahalara dönüyorum paylaşımında bulunarak sevenlerini bilgilendirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.